Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi açılan suv quyumuzning qisqacha ma'lumoti. Mana bu ham el bilan çalışan pompimiz. Mana bu ham güneş panel bilan çalışan pompimiz. Bu yerden depomuzga suv bor ya. Mana bu ham güneş panelimiz. Mana bu ham 3000 litre suv depomuz. Mana bu yeri ham abdest yeri ve hem de soydaşlarımız ihtiyacını bu yerden alıyorlar. Allah razı olsun. Mana bu yerler ham soydaşlarımız yaşayan obası. Bu suv quyuni bu obadan açtık. Allah bu hayratı öz dergahına kabul etsin. Teşekkür, salamat, sağ olun.